Sene bin dokuz yüz on birde Birinci Dünya Harbi başladı. bin dokuz yüz on dörtte bize atladı. Yedi devlet bize vurdu. Karılan, kızlan, çoluklan, çocuklan, din kuvvetiyle beraber Mustafa Kemal başta olmak üzere bu vatanı kurtardık düşmandan. Şimdi ona çok minnettarız yavrum. Cumhuriyeti kendisine kabul ettirmeyen insan Müslüman değildir. Diyeceğim bu kadar. Allah selametlik versin.
Cumhuriyet bizim her şeyimiz. Cumhuriyetle var olduk, Cumhuriyetle yaşadık, Cumhuriyetle öleceğiz. O kadar. O kadar.
Cumhuriyetimiz olmasaydı, Atatürk bu cumhuriyeti kurmasaydı şimdi bizim sonumuz aynı Gazze gibi olurdu. Uzatmaya ne gerek var? Görünüyor. Ama Atatürk'ün değerini bilmeyenlere yazık olsun. Kim olursa olsun. Benim çocukluğumda bayramlar böyle kutlanmazdı. Şiir okurduk. Neler olurdu. Şimdi böyle önemli bir günde devlet büyüklerimiz hasta oluyor, öyle oluyor, böyle oluyor. İşte
Cumhuriyet olmasa biz olmazdık. Herkes gelir kapımızı çalardı. Atatürk bizi bu işlerden kurtardı, Cumhuriyeti kurdu. Bugünlere geldik. İnşallah bugünleri aramayız.
Cumhuriyet bizim bayramımız. Devlet bizim, millet bizim, bayrak bizim. Tek devlet, tek millet.
Ama bir vatandaş olarak ben bu cumhuriyeti bize armağan eden, kanıyla, canıyla, teriyle, her şeyiyle bu vatanı bize vatan edenlerin manevi ruhu üzerinde üzülüyorum. Neden? Ya hepimiz için var olan cumhuriyeti herkes parça parça kutluyor. Sen sana göre bir cumhuriyet kutlaması, ben bana göre bir cumhuriyet kutlaması yaparsak bundan emin olun biz zerre kadar fayda görmeyiz, zararı çok büyük olur. Allah bugünü bize emanet olarak bırakanlardan razı olsun. Tümüne rahmetle anıyorum diyorum.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı layık olduğu şekilde kutlanmasını hepimiz bekliyoruz. Birkaç gün kaldı e, kutlamalar ama şu an öyle bir heyecanı açıkçası ben devletimizden görmüyorum. Yani herkes de böyle e, sokakların her yerinin kırmızı beyaz olmasını, herkesin böyle coşkulu bir şekilde e, bayraklar ellerinde günlerce sokaklarda olmasını beklerdim ama yok o heyecan maalesef.
Cumhuriyetimizin yüzyılını kutluyorum. Atamızın bu ülkeye bıraktığı bir armağandır. Sahip çıkmamız lazım. Çünkü biz Türk milleti olarak Cumhuriyeti laikliği seven insanlarız. Atamızın yolunda devam etmeye çalışıyoruz. İnşallah onunla beraber hedeflere doğru gideceğiz. Nice yüzyıllar diyoruz. Yani ülkeleri görüyoruz. Herkes savaşta, problemler, sıkıntılar var. Ülkemizin her zaman dirliğini, varlığını istiyoruz. İyi olmasını istiyoruz. Kardeşçe yaşamak istiyoruz.
İlelebet kutlanacak. Cumhuriyet bu ülkenin E, milli değeridir. Bu anlatılmaz, yaşanır. Gerçekten anlatılmaz. Nesini anlatacağız? Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşlarıyla beraber bu ülkeyi kurmuştur, Cumhuriyeti ilan etmiştir ve yüz senedir Cumhuriyetimiz devam etmektedir. Onun için e, ne mutlu Türk'üm diyene.
Cumhuriyet e, ülkemizin milli bağımsızlığıdır, bağımsızlık sembolüdür, bağımsızlık timsalidir. Cumhuriyet demek bir üniter devletin var olması demektir. Allah kazananlardan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları, hepsini ruhu şad olsun diyorum. Önlerinde eğiliyorum. Cumhuriyet bizim vazgeçilmemizdir. Ülkemizi ülke yapan Cumhuriyet değerleridir. Cumhuriyet değerlerine büyük bir azim ve şevkle sarılacağız, yaşatacağız. İlelebet yaşayacak. Saygılarımı arz ederim. Kutlamalar çok yeterli olduğunu söyleyemem şahsi fikrim olarak bir vatandaş gözlemiyle beraber. Ama
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı vatana ve milletimize, tüm halkımıza hayırlı olsun. Daha nice yüzyıllara inşallah hep birlikte barış ve huzur içinde oluruz. Ee, Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle anıyoruz. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Ülkemizdeki sıkıntıların ve dünyadaki bu sorunlu durumların Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu tip durumların düzelmesini, daha iyi bir duruma gelmemizi, yani ülkemizin ilerlemesini her alanda e, savunma sanayinde olsun, sağlıkta olsun, birliğimizin daim olması, bütünlüğümüzün bir arada olması, devlet geleneğimizin süre gelmesini yani düşünüyorum.